Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi? Adil birader cocumuyor mu?
Gözüm önüne amına. Ne oluyor amına koyayım?
Hello sir.
Hello.
Say cocumuyor ama.
Cücü ama?
Cocumuyor ama. Cocumuyor ama geldi hanım. Cocumuyor ama. Cocumuyorlarımız var. Cocum... Pardon, o içtiğiniz cocumuyor mu acaba?
Anan.
Pardon. Sizde cocumuyor ama bulunur mu acaba? Ne? Cocumuyor. Abi cocumuyor. Gitar.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Teyze, Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun acaba?
Neresi yavrum?
Cocumuyor Sokak.
Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir